Evet Enes, şimdi şeytanlığımızı yapacağız ve bu köyü yok edeceğiz.
Fakir ya, ben çok sıkıldım bu işlerden ya.
Ya inanır mısın, ben de sıkıldım ama ne yapalım, kötülükten başka bir şey yapamıyoruz ki.
Ya öf ya.
Neyse ya, bu köyde yıkalım, belki keyfin yerine gelir Enes. Arkadaşlar şimdi şuradaki büyük kuleyi görüyorsunuz değil mi? O kuleyi yok edeceğiz. Kötü olmamız lazım çünkü biliyorsunuz ki şeytan yüzünü taktık ve arkadaşlar olanlar oldu. Şimdi gördüğünüz gibi gökyüzünden ay ya gördüğünüz gibi arkadaşlar kuleyi nasıl yok ettik ama şimdi iyice yok edelim mi? Şimdi de birazcık şurayı patlatalım. Gördüğünüz gibi arkamdaki halkalardan büyük ışınlar çıkacak. Şöyle şurayı hedef aldım arkadaşlar. Şu Oo, işte bu.
İn aşağıya şeytan, seni öldüreceğim.
<laughs> Beni öldürecekmiş. Al bakalım ne oluyor? Arkadaşlar şu sarı evi görüyorsunuz. Artık öyle bir ev yok çünkü gördüğünüz gibi <laughs> süper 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 her şeyi yok edebiliyoruz. Bakın hop, karşımızdaki her şeyi yok edebiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yok edici lazerimle yok ederken evinin içinde uyuyorken bakın bu deliğe düşmüş.
Kurtarın beni, kurtarın. Kahramanlarımız ölseydi seni öldürürlerdi.
Ne kahramanı be? Ne kahramanı?
Burada yaşamış çılgın bilim adamı ne güzel kahramanlar yapıyordu. Bizi kurtarıyordu, köyümüzü. Ondan sonra Ay'a gitmeye karar verdi ve olanlar oldu.
E baştan, sen şu hikayeyi bana bir baştan anlat. Nasıl bir çılgın bilim adamı? Ne olmuş be? Ne? Oha!
Fakir, acilen uzaya gitmemiz gerek.
Oğlum neyle gideceğiz? Bizim bu kanatlarımız uçurmaz ki bizi oraya kadar.
Uzay gemisiyle gidebilirsiniz. Terk edilmiş laboratuvarında vardı sanırım.
Arkadaşlar bu köylülerin dedikleri doğruysa eğer, sizce bu kötülüğü, bu şeytanlığı bırakıp kahraman olalım mı? Kahraman ol diyenler şu an beğen tuşuna bassın bakalım arkadaşlar. Kahraman ol diyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara, yorumları yedi yazıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, tamam tamam o zaman nerede onun laboratuvarı?
E, mavi çatılı ev onundu.
Tamam tamam hadi bakalım. Bize yardım için teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Kurtaracaktınız hani.
Biz kötüyüz şu anlık, kurtaramayız. Öf be. <laughs> Yürü Enes, gidelim oğlum. Şöyle bir içeriye girelim bakalım. Evet. Merhaba.
Mi, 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 merhaba, merhaba. Siz köyümüz yok eden şeytan değil misiniz?
Ee, nereden tanıdın?
Ko ko köyümüzde çok ünlüsünüz de. E, köylerimizi yok ediyorsunuz. Ondan tanıdım.
<laughs> Bak sen şuna. Vay be, ünlü de olmuşum.
E, Ne için gelmiştiniz efendim?
He, ben buranın e, çılgın bilim adamının evini arıyorum ben.
Ha, o mu? O yukarıda terk edilmiş laboratuvarı ve odası var.
Ha, gel Enes gel gel içerideymiş kardeşim. Hadi bakalım şöyle yukarıya çıkalım. Aha, bu ne be? Oha, çok garip. Tamam, burada sandık. <gasps> Oo, roketler burada. Dur bakalım bunları dışarıda kullanmaya deneyelim. Şuradan bir çıkalım. Şimdi buradakiler neymiş bir öğrenelim. Hepsini koyalım yere. Arkadaşlar şimdi roketlerimizi kurduk. Uzaya gideceğiz ama ondan önce gideceğimiz yeri seçmemiz gerekiyor. Venüs mü?
Kardeşim ay ay.
Ha doğru ya. Dur bir daha açalım. Heh, şöyle dünya, ay diyoruz. Hop, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Rokete binelim. İlk hedefimiz ay.
Fakir önce bir kahraman olalım.
Aynen oğlum, aynen. Hadi bakalım biniyorum ben. Hadi başlayalım. Enes, Enes on yedi saniye.
Fakir sen git sonra ben geleyim. Eğer ölürsen ben gelmem. <laughs>
Ya Enes şu üstündeki kötülüğü bir at be. Hadi bakalım arkadaşlar, kahraman olmaya gidiyoruz. Uçuşa geçelim. üç, iki, bir, basalım. Hop, işte bu. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. İnanmıyorum, inanmıyorum. O? Aşağıdaki Enes mi? Enes ne yapıyorsun kardeşim?
Fakir ben ölmüyormuşum yalan.
Lan Enes ya. <laughs> Gidelim arkadaşlar bakalım. Tamam, senin şeytan gücün koruyor kardeşim. Tamam tamam. Oha. Şimdi dünyada ayı seçiyoruz arkadaşlar. Aha arkadaşlar. Uy, işte burası burası burası. Şöyle yavaş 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 inelim. İn, indik. Bakın orada bir tane köy bulduk. Hemen oraya gidelim. Belki çılgın profesörün e, laboratuvarı oradadır. İn. Arkadaşlar şu an aydayız. Hop, şöyle gidelim. Artık şu şeytan halimizden kahraman halimize bir geçelim. Kimler istiyordu bakalım arkadaşlar kahraman olmamızı? Vallahi açıkçası ben istiyorum. Hop, şuradan bir gidelim. Oha, burada bir sürü ağaç var. Aha, o ne be? Buradakiler ne? Ana, bundaki uzaylıya bakın.
Sen kimsin?
Ben dünyalı.
Aa, bir önceki dünyalı gibi çıldırıp kaçmayacaksın değil mi koydun?
Ne? Aa, sanırım çılgın bilim adamını diyor. Aa, ne olmuş be ona? Kaçmış mı? Nereye gitti ki acaba? Aa, bak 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 işte şurası sanırım. Aa, evet kapı falan yapmış. Evet evet evet. Uzaylılarda kapı yok. Bak bunda kapı var. Arkadaşlar ooo, anten falan inşa etmiş. Araba nasıl getirdi buraya be?
Ana arkadaşlar bak burada bayağı vur. <laughs> İşte bu uzay arabası da var. Enes gelmeden bir dakika bir dakika arkadaşlar içeriye bir girelim bakalım. Enes'in uzay aracı daha gelecek. <gasps> Burası ne böyle be? Neler yetiştirmiş böyle? Öf, iğrenç kokuyor bu mantar. Ateş yakıyor. Uzayda ateş var. Oha, tam dünyanın üstüne kurmuş evini. Oo, bu ne? Bu hasta, bu kanlı yataklar ne be? Ne olmuş burada? Aha, bu ne? Sanırım bu kahraman makinesi olabilir arkadaşlar. Aha, bayrak bu ne? <laughs> Dur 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 dur. Şimdi şuraya bir bayrak dikelim. Evet, burayı Türkiye ve Azerbaycan'ın yeri yapıyorum. İşte bu. Bayrağımızı da diktik arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Ve o bir sürü su da var. Güzel. Şimdi aha, Kaptan Amerika'nın ka- kalkanı, Süpermen. Arkadaşlar hangi kahraman olayım? Kaptan Amerika mı yoksa Süpermen mi? Süpermen diyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara bir. E, Kaptan Amerika ol diyenler ise şu an beğen tuşuna basıp yorumlara iki yazsın bakalım arkadaşlar. Hadi. Ne olayım arkadaşlar? Süpermen mi? Tamam o zaman Süpermen koyuyorum. O Enes geliyor sanırım, ses var.
Fakir neredesin?
Oğlum ee, en sondaki evdeyim, en sondaki.
Burası mı?
Evet evet gel Enes, gel gel. Enes şimdi bunun içine gireceğim ve kahraman olarak çıkacağım. Hadi bakalım, hazır mısın?
Hazırım. Süpermen mi olacağım?
Evet, sen de Kaptan Amerika.
Dur, ben Süpermen olacak.
Bana ne? Oo, bu ne oluyor be? Oo, işte oldu. Arkadaşlar inanamıyorum.
Fakir ben de ben de.
E, tamam hadi geç geç. Hop tamamdır. Geç bakalım.
Fakir bir şeyler oluyor lan.
Demi demi demi. İşte bu.
Fakir nasıl oldu mu?
Oğlum çok iyi oldu, çok iyi oldu. Şimdi bir dakika, uçabilecek miyiz? Zaten gerçi ayda uçarız da. Şöyle. Oo. Aa, başka ne yapabiliyoruz? Şöyle. Oo, bu ne be? Arkadaşlar. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Enes. Ha, Enes de hızlı koşabiliyor. Güzel, güzel abi. Enes gel bakalım başka neler var, karıştıralım arkadaşlar. Kahraman olduk, kahraman olduk. Şöyle gel Enes, gel gel içeriye girelim.
Fakir şurada birkaç şey daha var.
Nerede? Orada bir şey yok mudur?
Fakir dışarıdaki sesleri duyuyor musun?
Ne? Ne oluyor be dışarıda? Ne ses? <gasps> Ne? İnanılmaz, bu ne be? Oğlum baskın var. Şu an öleceğiz. Ee, evde yokuz efendim. E, almıyoruz. Kapat şunu.
Fakir sen satıcıyı gönderir gibi uzaylılara mı gönderdin?
Evet, inşallah giderler.
Çıldırdın mı? Hemen savunma pozisyonuna geç.
Vallahi ya da gel ya oğlum dövüşelim ya. Ama çok fazlalar.
Fakir, fakir.
Hı? Ses duyuyor musun?
Alın bakalım şunu, alın bakalım. Anneciğim şuradakilerini öldürüyorum.
Ne oluyor be?
Hadi bakalım babanı kurtaralım. Evet, yeni ailemizin üyesi aşağıda. <laughs> Ona güzel bir sürpriz yapalım. Şimdi gelin bakalım buraya, gelin bakalım. Eşimi rahat bırakın, alın bakalım şunu. Saldırın bakalım. Al bakalım bunu oğlum, hadi sana yardımına ihtiyacım var.
Annemi.
Rahat bırakın. Gelin buraya. Gelin buraya. Alın bakalım. Geri çekilin.
Alın bakalım bunu. İşte bu. Erin, Erin, öl bakalım, öl bakalım.
Gelin buraya. Öl bakalım, öl bakalım. Anneciğim birini öldürdüm. Al bakalım. Gel.
Allah, kapıdalar Enes.
Fakir, e, ne yapacağız?
Sakın içeriye girelim demeyin, yoksa vallahi lazer ışını gözlerimle sizleri yok ederim. Bak girmeyin ha uzaylılar, gidin. Siz gir ha? Sizler kimsiniz?
Biz senin aileniz.
Babacığım nasılsın?
Ailemizin başı biri dertte olduğu zaman hemen ona ışık hızıyla gelir yardım ederiz. Çılgın profesör bizleri de yaptı. Bu Süpermen kostümünü kim giyerse onun ailesinin olması için. Çünkü çılgın profesörün asla bir ailesi olmamıştı.
Ne? Şimdi kahraman bir aileye mi sahibim?
Ben sahip miyim peki fakir?
Hayır, sadece Süpermen kostümü giyenler içinmiş. He? Arkadaşlar dur bakalım. Oh, tek attık yalnız. İyi misin? Allah, öldürdük. Neyse, e, fark ettirmeden bir an önce gidelim çocuklar, yürüyün.